Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi bakalım Nazo. Evet, sıçra Nazo. Aferin benim kızıma. Sıçra üzerinden. Aferin Nazo. Önüne bak. Evet, aferin. Aferin Nazo. Bir tane daha. Aferin. Şimdi takla açıyoruz Nazo. Geç takla aç. Evet Nazo, hadi bakalım. Evet, şimdi Nazo. Aferin. Koy kafanı Nazo yere. Evet, aferin benim kızıma. Bravo. Şimdi denge tahtasındayız. Kalk ayağa. Aferin benim Nazo'ma, gel. Aferin benim Nazo'ma. Devam. Aferin benim güzel kızıma. Devam et. Devam et Nazo. Aferin Nazo, devam et. Evet, devam et Nazo. Aferin benim güzel kızıma. Hadi Nazo, devam et. Evet Nazo, gel şimdi takla açıyoruz. Önüne bak Nazo, buradayız. Evet, takla açıyoruz. Takla aç. Evet, önüne bak. Hadi Nazo, takla açıyoruz. Bana bak, gel. Takla açıyoruz, gel. Aferin kızıma. Takla aç Nazo. Aferin benim güzel kızıma. Bravo Nazo'ya. Şimdi gel atışları yapıyoruz Nazo, gel. Gel topları atıyoruz Nazo. Gel kızım. Aferin benim kızıma. Hadi bakayım. Evet, hadi Nazo. Bir. Aferin benim kızıma. İki. Hadi Nazo. Aferin. At kızım. Üç. Hadi Nazo'm. Aferin benim Nazo'ma. Bravo Nazo. Bir tane daha Nazo. Aferin Nazo. Gel. Şimdi takla açıyoruz Nazo. Hadi bakalım. Bir tane Nazo. Hop. Aferin Nazo'ma. Şimdi aralardan Nazo. Kalk ayağa Nazo. Aferin benim kızıma. Aralardan topu sürüyoruz. Aferin benim Nazo'ma. Bravo Nazo sana. Bravo. Aferin benim Nazo'ma. Bravo. Evet, şimdi bir takla daha açıyoruz. Bırak topu Nazo. Bir takla daha açtık. Hadi bakayım Nazo. Evet, takla açıyoruz Nazo. Evet, hadi bakayım kızım. Aferin benim Nazo'ma. Aralardan. Aralardan Nazo. Aferin benim Nazo'ma. Bravo Nazo sana. Aferin Nazo sana.